Merhaba arkadaşlar, merhabalar. İlknur'la Tarot kanalına hoş geldiniz. Gene canlar, ben geldim. Beni bekleyenleriniz var. Sizleri çok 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 net bir şekilde anlıyorum. Ve ben burayı istiyorum ki her gün video yükleyeyim. Ama videolarımın da tabii ki sizler tarafından ne kadar beğenilirse, ne kadar yorumlanırsa da beni de daha çok keyiflendireceğini de unutmayalım. Aramıza yeni katılanlar varsa onlara da hoş geldiniz diyerek ben açılımıma geçeceğim. Bugünkü açılımımızın başlığı gelgitli ilişkilerin durumu ne olacak? Şu anda bu gelgitli ilişkinin etkisi nedir, nedeni nedir? Kişi senin hakkında ne düşünüyor, sen onun hakkında ne düşünüyorsun? Bu ilişkinin sonu nereye varacak diye ve hatta ben buraya iki deste alacaktım, pardon. Bir deste daha ekliyorum. İki desteli bir açılım yapacağız. Bu deste seç isteyenler için gelecek. Burç burç geçen gün yaptık. Bugün de deste seçti yapacağız arkadaşlar. Şunları da karalım, enerjilerini alalım buraya. Şimdi ben burada iki desteli alıyorum ama burada da Katina destesinden dişilleri ve erilleri de seçtim. Dişil enerjinin şu anki pozisyonu nedir? Eril enerjinin şu anki pozisyonu nedir? Bunları da alacağız. Hep beraber şöyle doya doya bir açılım olsun. İnşallah hepinize faydalı bir açılım olmasına niyet ediyorum sevgili arkadaşlar. Kalbinizden ne geçiyorsa o an Allah'ım sizlerin için ne varsa onu versin. Bir insanın birbirine tanımadığı kişilere dua etmesi kadar güzel ve makbul hiçbir şey yok. Buna emin olabilirsiniz. Sizler de benim için dua edin. Ben de sizler için dua edeyim. Ortak noktada buluşalım sevgili canlarım. Şimdi ben hanginizin bilmiyorum. Bakalım. Öncelikle pembe desteğe uyumlandım diyen arkadaşlarım varsa pembe desteği dinlesinler. Genelde birinci desteği daha çabuk dinlemek istedikleri için genelde birinci desteği seçiyorlar. Ve ben ikinci olarak destem böyle kırmızı evrensel resimlerin olduğu ekranda gördüğünüz gibi hangisine çekiliyorsan o benim destemdir diyebilirsin. Ya da ikisini de dinle, hangisi sana daha yakın geliyorsa o senin mesaj alacağındır. Ama bunlar sana uymuyorsa bugün sana mesaj yok sevgili arkadaşlar. Bunu böyle biliniz. Ben açılıma geçeceğim. Burada bir sürü insan bizi dinliyor. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Özel açılımlar isteyen arkadaşlarım olursa da 0544 419 21 66'dan WhatsApp üzerinden bana mesajla ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Evet sevgili arkadaşlarım, ben hangisinden başlayayım? Ben birinci deste olarak seçtim. Pembiş desteğiyle başlayacağım arkadaşlar. Pembiş desteğin öncelikle ben karakterlerini seçmek istiyorum. Yani ben kime hitap ediyorum? Kimlere gitsin, kimlere gidecek? O evrendeki şu andaki bizim kolektifimizdeki enerji hangi enerji ise onu açıyorum sevgili arkadaşlar. Ben niyetimi aldım. Sizler de niyetinizi alın. Eğer buradaki kişilik ve karakterler bana uyuyor diyorsanız bu mesaj sizedir sevgili arkadaşlar.
Yasak ilişkiler mi var acaba? Gelgitli ilişkilerde yasak ilişki olma ihtimali yüksek olarak çıktı. Bu demek ki yasak ilişki için. Şimdi bakacağım kişiyi de bir öncelikle bir eril enerjiyi de alalım. Evet. Şimdi yasak ilişkideki ilişkiler. Yani burada gel git neden gerçekleşiyor? Kişiler. Şimdi öncelikle buradan bir bahsedelim. Yasak ilişkideki kadın bilir ki hayatındaki kişinin hayata başkası var. Bundan kaynaklı da gel git yaşamanızın nedenlerinden bir tanesi bu olma ihtimali yüksek. Bu da parlıyor biraz. O yüzden de tam şöyle gösteremiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi Selçuk Sasa geldi. Diğerinde ise Ebrahat geldi. Ebrahat da bir baba figürüdür. Bu kişinin baba olma ihtimali yüksektir, nettir. Kendini ortaya rahat bir şekilde koyar. Ama ailesine bağlıdır veya boşanmıştır, çocukları vardır, oradan kopamıyordur gibi gibi. Yani siz kendi hikayenize göre lütfen burayı alın. Burası üçüncü kişilerin olduğu bir ilişki olarak çıktı. Eğer burası size uyuyorsa pembe deste sizin için açılıma başlıyor sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi haydi gidelim bakalım. Öncelikle ilişkinizin şu anki durumundan alacağım. Umarım hepsi gözükecektir. İlişkinizin durumu, geçmişteki durumu diyelim, etki alanı mı diyelim, etki alanı diyelim. Nedenlerini soralım. İlişkinizin genel durumunu soralım. Partnerin senin hakkında ne düşünüyor? Sen partnerin hakkında ne düşünüyorsun? Bu ilişkinin geleceğinde sizi neler bekliyor? Hatta şuraya da destenin altından alalım. Geçmiş problemlerden bahsetti. Peki. Yani bize bu aslında bir uyarı kartı olarak geldi. Geçmişteki sorunlar henüz daha çözülmemiş olarak çıkıyor bize. Peki. Şu anki ilişkinizin durumunda neler var? Etkisi nedir? Nedeni nedir diye soracağız. Şimdi ilişkinizdeki kişi sizden uzakta olma ihtimali var. Anlık gelip gitmeleri var. Aranızda bir heyecan var. Şu anki durumunuzda dahi bir heyecan gözüküyor. Ama işin içerisinde etkisi bu kişinin biraz yalana başvurduğundan bahsediyor. Parlıyoruz değil mi? Biraz yalana başvuruyor. Sevgili arkadaşlar, bir arkadan çevirdiği bir oyun var bu insanın. Etkisi bu. Yani net olarak gösterdiğini söyleyebilirim. Nedenlerini soralım. Nedeni diyor ki aslında bu ilişki de mantıklı bir ilişki benim için. Yani mantık çerçevesinde hareket ediyorum. Canım istiyor geliyorum, canım istemiyor gidiyorum. Canım istiyor yalan söylüyorum, canım istiyor söylemiyorum. Çünkü burada mantık kararı alıp bıçak gibi kesti. Ama istediği zaman da geri dönebiliyor. Bakın zeytin dalı da var burada. Pardon, bana tersime geldi burada. Yani istediği zaman da geri dönebiliyor. Aslında bu ilişki benim için istediğim zaman gidip gelirken bu kişiye yalan söyleyip gidiyorum, yalan söyleyip geliyorum diyen bir ilişki durumunuz var burada sevgili arkadaşlar.
Hadi gidelim bakalım. Katina destesine de destek alalım. Evet, bir heyecan var. Zaten ilişkide bir heyecan var. İki tarafta da duygusal heyecan, beraber olma heyecanı, bir arada olma heyecanınız var. Bu yalanlar aslında vicdan azabı duyduğu, yalan söyleyip kaçtığı ve sana da söylemediği bir takım, altını çizerek söylüyorum, sorunları var. Ve bunları seninle yüzleşmiyor. Yüzleşmediği için de yalan söyleyip gidiyor dedi. Bu karar neyle alakalı? Nedeni ise kişinin ya geçmişteki kişi, bakın problemler de zaten burada bitmemiş dedik. Bu geçmişteki kişiyle ilgili olan sorunları var. Bu sorunlardan kaynaklı gidip geliyorum dedi. Ne dedik burası? Üçlü ilişkilerden alakalı bir açılımdan bahsetti. Oradaki kişi ya da bu sensen şayet, senin de bu kişinin seni aldattığını düşündüğün bazı konular eğer varsa bununla ilgili yüksek bir frekans yayıyorsun. Bu yüksek olan durum kavga olabilir, tartışma olabilir, kıskançlık olabilir, öfke olabilir, istemiyorum diyebilirsin. Bununla ilgili aranızda eğer bir tartışma varsa bundan dolayı da kopuyor bu ilişki diyor. Yani burayı da sizlere dikkatle dinlemenizi isterim burayı. Kendinize göre de alabilirsiniz. Ya da diğer tarafla ilgili, yani konu neyse artık hayatınızda. Genel durumunuza baktığımız zaman diyor ki genel durumda zaten diyor bir bekleme var. Yani sabretmemiz gereken bir durum bu. Yani diğer tarafla kopacak, benimle olacak mı diye bekliyorsunuz. Bir bekleyiş içerisinde ve sabırla bekleniyor. Bu yüzden de gel git var. Yani ilişki biraz süreçleri uzamış, sürecin daha uzun vadeli olduğundan bahsediyor. Peki senin hakkında ne düşünüyor diye soruyorum. Diyor ki ben onun hakkında, ay ya burada aslında seninle ilgili de çok da olumsuz bir şey söylemiyorum dedi. Yani ben burada mutluluk istiyorum senden, tamamlanmak istiyorum, aile olmak istiyorum. Ama bunun şu anda gizli tutmaya ihtiyacım var dedi Ariman. Bunu gizli tutmaya ihtiyacım var diyor. Yani seni şu anda hiçbir şekilde ortaya çıkartamıyorum diyor. Peki sen ne düşünüyorsun diye sorduğumda ben bana yaptıklarının <laughs> hepsinin farkındayım. Gördüğün gibi her şeyin farkındayım. Aramızda küslükler oluyor. Sen bana haksızlığın babasını yapıyorsun. Aramızda soğuk rüzgarlar var. Şimdi bu beni dinleyen arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi biraz burada öfkeliyiz, sinirliyiz. Ona karşı cephe almış durumdayız. Ve bunu bile bile. Peki sana soruyorum sevgili beni dinleyen dostlarım. Neden bile bile bu ilişkinin içerisindesin? Bu soruyu öncelikle sen kendine sorman gerekiyor. Kendini neden bu kadar harcatıyorsun? Neden bu ilişkinin içinde kalmak için ısrar ediyorsun? Bu konu tamamen seninle alakalı.
Eğer sen bu ilişkinin içerisinde kalmaya devam edip onu hala kıskanmaya, geçmişteki durumunu silmeye, öfkeni azaltmaya, burada sen bir çaba gösteriyorsun. Karşındaki kişi bu ilişki için çaba göstermiyor. Çünkü seni bekletiyor. Gelgitlerinizin sebebi de bu sevgili arkadaşım. Peki gelecekte ne olacak? İlahi adalet tecelli edecek dedi. Adalet kartıyla karşımıza geldi. Diyor ki eğer sen bu ilişkinin içerisinde net kararını alır da ona ben idare edeyim, bu süreç beklesin, beklemede kalayım devam eder. Çünkü beklemeye kaldığın sürece sen zarar göreceksin. Çünkü burada yalan kartı çıktı, kıskançlık kartı var, öfke var. Aranızdaki heyecan devam ediyor ama bir takım problemlerimiz de devam ediyor. Bir de böyle bir durum var. İlahi adalet tecelli edecek, haklının haksızın, karmalarının bitişi, karmalarının sonu geleceği bir süreç sizin için başlıyor. Sevgili arkadaşlar, bu süreç ne zaman başlar? Bunun için böyle bir tarih verelim bakalım. İlahi adaletin tecelli edeceği. Genelde bu kart bize terazi sürecinden bahseder. Yani Ağustos'un sonuyla Ekim'in sonuna kadar olan süreçten bahseder. Yani biraz daha bekleyin. Ben gene de çünkü kadersel bir durum var burada diyor. Yani olması gereken bir durumdan bahsetti. Peki ne zaman diye bir tarih ver bakalım. Diyor ki Haziran'da bu süreç başlayacak. Bakın Haziran'da yani bu süreç başlıyor. Haziran'ın sonuna doğru da olabilir. Kimisinin altısında olabilir. 6. ayda yani Haziran ayında olabilir. Burada bir ekme biçme. Bakın adalet kartını burada gene attı. Terazi verdi. Görüyor musun? Terazi sürecini beklemen lazım. Hak ettiğini alacağın bir süreçten geçiyorsun dedi sana. Evet, kırmızı desteği dinleyen arkadaşlarım. Burada umarım uyumlanmışsınızdır. Uyumlandım, öyle de oldu der, deyin, beğenin, yorum atın, nokta dahi koyun. Bu enerji size aksın. Ben de niyetim böyle almış olayım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ben hemen cicik geçiyorum. Diğer destemizin karakterlerini çağıralım. İkinci desteğe geçmiş olalım. Bakalım ikinci destenin şu kahramanlarımızı da alalım bir köşeye. İkinci destenin yani gezegen destesinin dinleyicileri nedir? Bakalım hangi karakterler bize eşlik edecek? Dişil enerji özgürüm. Peki eril enerji ne der? Gitgelli yaşamasının sebeplerinden konular nedir? Eril enerjinin durumu nedir?
Peki şimdi burayı da anlatalım. Şimdi burada da karşı tarafta kısa süreli ilişkiler kurmayı seven, çok da böyle olaylara ciddi bakmıyorum diyen bir karakter. Bu da bir erkeğin yasak ilişkide olması gibi düşünün. Yani bu erkek o kadının, yani dişil enerjinin hayatında başka birileri olduğunu ya da biri olduğunu düşünür. Aklında böyle bir paranoyaklık geçebilir. Ya da diğer anlamıyla kısa süreli ilişki kurmayı seviyorum, uzun vadeli ilişki adamı değilim diyen bir kişi. Bu dişil enerjide hayatında kendini kesinlikle garanti altına almak isteyen, yani muhakkak onun çevresinde, etrafında ona maddi konularda destek ve yardımda bulunacak kişileri etrafına toplar veyahut kendine o kadar çok değer verir ki ona değer verecek insanı bekler. Yani siz burada hangisi size uyuyorsa onu kabul edebilirsiniz. Evet, ben açılımımıza niyet ediyorum. Buradaki açılımda ben oya uyumlanıyorum, uyumlandım diyorsanız hemen yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakıp beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Dışarıdan beni dinleyen arkadaşlara enerjilerim akmaz. Abonelerime enerjim akıyor. Öyle de oldu, öyle de oldu, öyle de oldu diyoruz şimdi sevgili arkadaşlar. Eğer ki özel açılım isteyen arkadaşlarım ve dostlarım varsa 0544 419 21 66'dan WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Evet, ilişkinizin şu anki durumu, etki alanı, nedenleri diye soracağım. İlişkinizin genel durumu, senin hakkındaki düşüncesi, sen onun hakkında neler düşünüyorsun, sonuç neye bağlanacak? Bir de alt... Ay gök gürledi, inanmıyorum şu anda. Neden böyle oldu? Zor ve engelli bir durum vardı ve bize bir uyarı gönderdi şu anda. Bakın önünüzde engel var. Yorucu, yıpratıcı bir süreç. Önünüzde engelleri görüyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Bu da geri dön, geri dön diye <laughs> Sezen Aksu. Ben Sezen Aksu hayranıyım arkadaşlar. Bayılıyorum. O yüzden de dinlerken de hep genelde Sezen Aksu ne zaman açarsam benim açılım yapmam gerekiyor derim ve buraya hemen standımı kurar başlarım çalışmaya. Haydi bakalım. Kartlarımızı da karıştıralım. Ve deli bir yağmur yağıyor dışarıda. Allah'ın bereketiyle gelsin ama bu sene yağmurlarımız çok oldu. Barajlar taşmış. Hadi bakalım, Allah selde kalanları korusun. Tabii bizler için bereket diyoruz. Kimisi için yağmur yağmasın, evimize su doluyor, suyun altında kalıyoruz diyorlar. Allah'ım duysun seslerini. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle ilişkinizin durumundan bir bakalım. İşte dişil enerji kendini attı. İlişkinin durumunda ben kendime değer veriyorum ve ben bu ilişkinin içerisinde varım. Ama bu ilişki benim standartlarım içerisinde devam etmek zorunda diye bize bunu anlattı. Peki.
Neden böyle diye? Etkisi nedir? Diyor ki sürekli erteleniyorum. Sürekli yok sayılıyorum. Pardon. Evet, nedir bu ilişkinin sürecindeki etki alanı nedir? Ertelenme diyor. Sürekli bugün var, yarın yok, vardı, yoktu. Sürekli bu ilişkinin içerisinde böyle bir karmaşa içerisinde devam ettiniz. Peki nedeni ne biliyor musun? Dişil enerjinin bu kişiye karşı fazlasıyla duygusal anlamda beklentisinin olması, bu birincisi. İkincisi, hayatınızda o kişinin hayatında başka birisinin etkisinin olması. Şimdi buraya hemen bir destek alalım. Evet, burada duygusal anlamda bakın burada direkt bitiş verdi. Nedeni ise hayatında iki tane versiyon var burada. Ya bu kişinin geçmişte hayatında biriyle olan ilişkisini bitirmiş veyahut da bu ilişkideki çok fazlasıyla dişil enerjinin kendisini ortaya koyduğunu, duygularını çok fazla ortaya döktüğünden bahsediyor. Görüşmekte ve buluşmakta sürekli ertelenen bir durum var. Çünkü gündemdeki kişi ilişkiye net bir şekilde sahip çıkmıyor. Bundan dolayı da erteleme veriyor ve bu kadın bunu hala bekliyor. Ve kadın da artık diyor ki benim için bitti diyor ama burayı da merak ediyorum dedi. Peki gidelim genel durumunuza bakalım. Genel durumda diyor ki ailevi durumlar söz konusu. Bundan kaynaklı belirsizliklerimiz var ve bundan dolayı korku yaşıyoruz dedi. Ailevi konular ya da ikinci olarak maddi konular. Yani siz burayı net bir şekilde kendi hikayenize göre alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Peki seninle ilgili ne düşünüyor? Üstüne de isteyelim. Diyor ki ben kesip atamıyorum. Tekrar geri dönüp geliyorsam sana olan aşkımdan, bazıları ise yani siz anladınız diğer versiyon daha çok yakın temasla alakalı. Bundan dolayı da kesip atamıyorum. Gidip gelip buraya geliyorum. Düşüncelerimde duygusallık yok ama arzu ve tutku net bir şekilde var diyor. Peki senin düşüncelerin ona, aranızda bir yaş farkı olan konunuz varsa, kişi senden daha küçüktür, sen daha küçüksündür. Bir stoklama durumu var ve bu ilişkideki gelgit olması birbirinizi çok net bir şekilde tanıyamadınız diyor. Bazıları için ilişkileri çok uzun vadeli olmasına rağmen birbirinize çok vakit ayırıp tanıyamadığınızı, bazıları ise ilişkimi tanıyorum ama ben bu ilişkide nerede olduğumu bilmiyorum. İşte gel git olmasının sebebi de bununla alakalı. Buradaki bekleyen kadın, onu hala bekliyorum. Bu gelgitli ilişki daha öncesinde sanki böyle dolu dizgin yaşanmış ama sonrasında da tekrar başladı mı, bitti mi, ne oldu belli değil. Sürekli ertelenen bir ilişki. Çünkü kişinin anahtar kelimeyi söylüyorum. Ciddi ilişkiyi devam ettiremiyorum. Ciddi ilişki kişisi ben değilim diyen başlıca durumumuz bu.
Ve siz hala bu ilişkinin içerisinde kalmaya çalışıyorsunuz. Çünkü zamanında çok fazlasıyla duygusal anlamda fazla vericisiniz. Ve bu kişi burada sizin olduğunuzu bildiği için de git gel yaşatıyor. Yani onun bütün hayatıyla ilgili durumlar, sorunları her neyse bunları kabul etmiş bir kişi var burada. Ya da ikinci versiyon, bu kişinin hayatı başka birisi vardı geçmişte. Onunla bitmiş, onun gitgelleri yaşanıyor bu yüzden bu ilişkinin içerisinde. Bu ilişkinin sonu ne olur? Bakın, iki tane verdi. İlişkinin sonunda da bakın, şimdi geleneklerinize uygun. Bakın burada aynı zamanda bu koruma, birinci koruma, yani ilişki aslında koruma altında diyor. İlişkiniz koruma altında olduğu için ailevi, eğer ki bu ilişkide net tavrınızı koyduğunuz sürece bu ilişki evliliğe gider. Hatta bağımlılığa gidecek diyor. Çünkü sen eğer kendini net bu ilişkide tavrını koyar, ben buyum, işine geliyorsa moduna düştüğün takdirde şu bağımlılığı arkada bıraktığı için bağımlılığı bırak, kendine olan özgüvenini yükselt, bu ilişki evliliğe gidecek diyor. Ama sen böyle bağımlı gibi davranacak olursan bu yanlış bir evliliğe neden olabilir. Tabii ki bu da senin kararın sevgili beni dinleyen arkadaşım. İlişkinizin önünde nedir dedi? İlişkinizin önünde bir engel var. Bu engel sizi zorluyor. Bu engelin aradan kalkması için bu engel sen de olabilirsin. Allah'ım çok güzel gök gürlüyor. Bismillah. Bu engel sen de olabilirsin. Bu engel şimdi aklıma geldi. Anne engeli olabilir. Ya da eski eş engeli olabilir. Ya da eski sevgilisi olabilir. Bilmiyorum konu nedir. Siz kendi hikayenize göre lütfen alın. Ama burada bu iş evliliğe gider. Gitgeller var. Zamana bırakılan bir süreç var. Arada aile engeli olduğu için buraya da diyor ki geleneklerimize uygun bir şekilde hayatımıza devam ettirmeliyiz. Tamam, seninle gelir evlenirim ya da tekrar yeniden barışırım ama benim şartlarımda olmak zorunda. Çünkü diyor ki ben hani bir şeyleri bitiriyorum ama kesip atamıyorum. Net mantıklı karar, ben seni seviyorum dedi. Yani bu kişinin ilişkiye ciddi bir şekilde bakmıyorum ama sonra bu ilişki ciddiye gidebilir diyor ama sen tavrını değiştirirsen. Anlaşıldı mı buraya kadar canlarım? Beni dinlediğiniz için çok ama çok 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 teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum atmayı, beni eğer dışarıdan dinliyorsanız abone olmayı da unutmayın dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.